Bu üç aylarda ne yapılacaksa.
Hı hı.
Burada Şeyh Mehmet Efendi de var. O da vazifelerimi ben yetiştirdiğimi yapıyorum artık.
Tamam.
Kimseye bir şey söyleme olmaz.
Tamam, olur.
Burada benim halifem de var.
Hı hı.
Efendim, Hacı Hanım'ın risaleleri de var. O üç aylar hakkında.
Hı hı. Tamam.
Bakın, öğrensinler, okusunlar.
Tamam.
Ne yapalım şimdi?
Hı hı.
Salavat getirsinler. Bu ayda Peygamberin ayı.
Hı hı. Hı.
Salavat-ı şerife 100'den 1000'e, 1000'den 10.000'e. Tevhid çeksinler. 1000'den 100.000'e. İhlas okusunlar. 10'dan 100'e, 100'den 1000'e.
Hı hı.
Ayet-ül Kürsi okusunlar. 40 defa. Efendim, İhlas-ı Şerif ne kadar dedik? 100'den 1000'e okusunlar.
Hı hı.
Tevhid, la ilahe illallah, efendim ister 100, ister 1000, ister 10.000 okusun. Lafzatül celale, onu da istediği kadar efendim isterse 10.000 çeksin, isterse 5.000 çeksin.
Hı hı.
Diliyle de çeksin, kalbiyle de çeksin.
Hı hı.
Efendim, namaz ne kadar borcu olan insan varsa hiç olmazsa bir gün namaz kaza etsin.
Tamam.
Oruç borcu olan isterse bu mübarek her gününde oruç tutsun, borcunu ödesin. Borcu olmayan adam efendim ümmeti Muhammed'in selametliği için Peygamber-i Zişan'ın şanı ve ulviyeti için efendim 100'den 1000'e, 1000'den 10.000'e salavat-ı şerife getirsin. Ümmeti Muhammed'den borçlu olan kimseler hakkında isterse oruç tutabilir veyahut namaz kılabilir. Sevabını onlara hediye eylesin.
Evet.
Değilse, muayyen şahıs yoksa Ümmet-i Muhammedi'den namaz noksanı olan kimselere sevabı verilsin diye şeysin. Sadaka isterse 5 kuruş versin, isterse 5 lira versin, isterse 5.000, isterse 5 milyon, ne isterse etsin versin. Cenab-ı Hak ona ezaf muzaaf kat kat ecrini verir.
Çocuklarına Kur'an-ı Kerim okumaya dikkat etsin. Bu ayda hiç olmazsa hem tatildir, efendim o çocuklara Kur'an-ı Kerim okutsunlar, göndersinler veyahut evlerinde okutsunlar. Dışarıda yasak ettiler, evlerinde okutsunlar. Kız çocuklarını efendim moda uydurmasınlar. Oğlan çocuklarına kısa giydirmesinler. Ne gömlek ne pantolon. Çocukları büyük insanların meclisine yollamasınlar. Büyükler çocukların meclisine girmesin. Evet. Sakınıp denize gitmesinler. Pistir. Giren de pis olur. Her gün bir somun ekmek olsun mahallesinde yahut bir parça ileride geride camilerde efendim, fakir bulunan kimseye bir somun ekmek versin. Sadakası olaraktan. İstiğfar çeksinler 70'ten 700'e kadar. Efendim, ellerinden gelen hayrı yapsınlar ve mümkün mertebe kötü iş yapmasınlar. Yalan imanı yıkar. Söylemesin. Dünya için efendim, hile kurmasınlar. Allah kendilerine ne verdiyse şükretsinler.
Hamdolsun.
Dünya hırsından bir parça vazgeçelim. İşte bu gibi mesele. Gece dışarı çıkma. Oyun yerlerine gitme. Kahvelerde oturma. Denize girme. Sonra denize girenlerin hepsinin kabrinin içerisinde bir deniz açılır. O denizden ejderha çıkar. O kabrin içerisinde hem onu ısırır yer, bir taraftan atar, hem de zehirler, zehirler. Oradaki feryadını dünya ehli duysa, bütün dünya ehli canı çıkar. Baş açık gezme erkekler, baş açık kadınlar gezme, erkekler meclisine girme. Kadın erkek, kız erkek, efendim mektebe gitme, ev hanımı olmaya gayret et. Değilse işiniz zordur.
Gökyüzünün Rabbisi, yerlerin göklerin mutlak sahibi olan Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin razılığı için Kur'an-ı Kerim'i öğren, öğret, oku. Yasin Şerif'i unutma sabahları. Bir daha Tebarek-i Şerif'i yatsıdan sonra okumaya, akşamdan sonra okumaya bak. Şikayet etme, şudur budur deme. Efendim, başındaki kim varsa da asi gelme. Asi gelenlerin kıyamet gününde çekecekleri vardır. Başa geçip de Allah'ın kullarına zulmedenlerin azabı yedi cehennem ehlinin üzerine endenden fazla olur. Allah'a sığındık.
Amin.
Efendim, bıyıklarını kesme, saçlarını kesme hanımlar, baş açık gezme. Sonra çekeceğin var. Dünyadan çıkmadan çok eziyet çekersiniz. Kabrin içerisinde üzerinize yılan, çıyan hücum eder. Sizi size azap eder. Ondan sakının. Tütün içme, zıkkım iç. Tütün içme, sigara içme, burnundan gelesi. Karnının içerisine ateş dolduracaklar kabrin içerisinde ve o tütünle zehirleyecekler o kimseleri. İçki içen kimselerin kabirlerin içerisi efendim yılan çıyan dolu olacaktır. Her biri bir taraftan ona azap edecek. Melaikeler hususi kafasına vurur. Aklın başına geldi mi? Ey sarhoş herif, ey sarhoş kadın, sen kendini ne için sokaklarda dolaşıp pazarladın? Al bu topuz tepene. Açın yeni bir kapı cehennem ateşinden. Yaksın kendilerini. Kendi zinetlerini gösteren kadınlara olan azap bütün dünya ehline taksim olunsa dünya ehli hepsi ölür, yığılır kalır, yanar. Kendini sokaklara çıkıp modayla, moda elbiselerle mümilatun mailat, kasiyatun ariyat giyinmiş çıplaklar göreceksiniz demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Giyinmiş Çıplaklar, sallana sallana, salına salına, efendim erkeklerin içerisinde kendisini teşhir eden kadınlar ve kızlar hepsine gökyüzünden lanet eder, hastalık tutar, o hastalıktan ölümden başka çaresi yoktur. Allah bizi affeylesin, dinle.
Amin.
Dinlersen kârınadır, dinlemezsen canınadır.
Amin.
Fatiha. Epey şey oldu.
Maş.
Maşallah.
Şaban ayına hayırlı olsun.
Maşallah.
Allah razı olsun.